Bakıyorum abi. Valla da geçebiliriz. Bakacağız ona. Korku oyunu mu? Buna bakacağız. Bu yayın değil.
Benim belimde silah, benim elimde teyip. Genco bugün rap yapıyor mikrofonu itip. Santos'un ücra yerleri fazlasıyla garip. Kendini mafya sanan var tonlarca amip. Sizin tayfasıyla sarı tek bomba timi. Rap yaptığınız stüdyoda tek kral da benim. Anlamayacağım bu şehri akacak gözün feri. Bu şehirde herkes erkek, çukur ipnelerin yeri. Kapat gözlerini izleyelim gece Santos'u. Ares'e 5 fişek sonra harbiden de kopmuşuz. Miko barutla fitil sorma sakın soru. Melodiden araba canı abiden koru. Gider yapar kardeşlere Mercedes'in içinde. Tanır altanı sorsan kirli olan cadde. Çaçarovsa psycho pistolü belinde. Arkasından sallayıp Ezra'yı dinle evinde. Sorgulama yoksa gelir mermideler beyni. Sarularla ataktayız mevzu ister keyfim. Şehirde yeni sen erken başlar artık dersin. Siz oğlum müptela benim azer çalar teybim. Anlatmaya devam moruk konuştukça keyiflen. Çıktık bu yola ritim denilen bir heriflen.
Bakacağım. Linklere bakacağım, gelen linklere.
Gerçekleri sanat yazar tıpkı dönen değirmen. Tutuklansam dahi korkup karşınızda eğilmem. Sizde yürek yok oğlum sarpında saçı. Poyraz'a dertleş bir 70'lik açıp. Bizim gözde eksik bir miyanın taçı. Kralına göğüs tutacağız engelleri aşıp. Hayal kurma bekliyorsan şehirde bir şato. Benim keyfim yerimde lan darbukada baho. Zamanında yoldam oldu pembe saçlı Neco. Dağıtacağız ipneleri hayatları Lego. Benzer mi atışmaya beklersin bayan. Milo zengin olacağız hadi biraz daha dayan. Ölü bulundu zeminde punchlarımı sayan. Gelmez daha şehrine Hera gibi kayan. Kaybolursan bulur seni coşkunun da sesi. Fırtınada kral olacağız derman gibi esip. Kıyameti yapın chest'e elektriği kesip. Lambaları yakacağız kralları deşip. Tribünde meşale koş sefanın peşinden. Kaybedilen onca dosta eşlik eder kabirden. Entehne sokanda bile ışıltısı safirden. Bırak mikrofonu siktir ol git lan şu kabinden. Toprak aldım ahiri kabiri kurşun gibi kaya. En katili mikrofonda etrafı al bu kaya.
Aga. Oo, Alparslan mı o?
Boş öterci vardı bu şehirde hiç yaşamayın. Geleceğe çatışarak biz bir yaşamaya.
Aha ben. Aha biz. Bu da ne cenazeydi be. <laughs> Cinayet diyorum. Mahir Ölmez intihar değil cinayettir. Kafasını gördüm ya. Bu hangi oyun bayağı iyiymiş. Minecraft bu ya bizim yeni Minecraft sunucusu. Valla ben bu şarkı içerisinde Beço, Efecan, Niyaz'ı görmediğim için Genco'yu, yani Rooster'ı buradan protesto ediyorum ve bu şarkıyı lanetliyorum. Bu videoyu beğenmeyen Zikra yok. Yazıklar olsun. Başka? Başka kim yok? Başka kim yok? Başka kim yok? Ares var. Alparslan vardı. Numan yoktu, evet. Igor yoktu. Igor yok. Daha ne olsun? Igor Reis. Soru vardı lan. Müslüm yok. Olabilirdi belki. Yani olabilirdi aslında. Gayet renkli bir çar Müslüm. Çaça yok diyor ya. Dinlemedin mi oğlum hiç şarkıyı? Ama tabii herkesi nasıl sığdıracaklardı? Yine de ben protesto ediyorum. Protesto hakkına sahip değil miyim? Değil miyim? Kendi iradem var. Kendi düşüncelerim, fikirlerim var. Protesto etmek istiyorum. Protesto ediyorum. Yazıklar olsun diyorum. Şaka bir yana çok güzel olmuş ya. Yani çok güzel olmuş. Helal olsun. Helal olsun. Teşekkür ederim Civciv. Teşekkür ederim. Sizler arkamda olduğunuz sürece benim başka neye ihtiyacım ola ki?